Ağır ağır çökmektedir nemi, yorgun bir günün ardından çilesi çekilesi toprak yollara. O topraklar ki ana kucağı gibi şefkatli, öpülesi elleri kadar değerli. Mum yakıp dilek tuttuğumuz geceleri hatırlıyorum da, ne kadar masumaneydi akıldan geçenler. Bir çocuk hayal ederken iklim değiştirirdi gözlerinde mevsimler. Bir avuç papatya beyazıydık. Bir avuç gelincik. Dört yapraklı yonca yeşiliydi düşler. Çember çeviren beller incecik. Bazen düşerdik çıtkırıldık düşlerimizden. Açmazdı yüzümüzde pespembe yediveren. Nasıl da iç yakardı çatlağı, nasıl da için için kanardık. Ve her canımız yandığında öpücük sürerlerdi kanayan yaramıza. Bir öpücüğe biz bin bilet keserdik mavinin tüm tonlarına. Yazık. Şimdi harabeye dönüştürülmüş düşler sürüsünü güdüyor hayalleri ipte sallanası günah keçileri. Nerede sözün senet sayıldığı o ahşap evler? Bardak bardak içilen dostluklar nerede? Ihlamur kokulu gecelerde beşik sallayan eller, türkü yakan diller nerede? Nemli bir rüzgar esintisi gibidir içimde mahsur kalmış aksak hüzünler. Biliyorum, her perdeyi kapadığımda hep o topal kuşlar konacak. Sinema şeridi gibi uzayan, içte ukde kalan yıllara.